Selamlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Little Nightmare'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son hatırlarsınız ki şu... Evet, en son hatırlarsınız ki bu alanı tekrar yaşıyoruz. Çünkü en son ne hangi alanda kaldıysak ondan dedim. Zaten fazla bir şey değil. Hemen bir dakika, ben hatta hemen o kısma gideyim. Siz bekletmeyelim. Evet, devam ediyoruz. En son hatırlarsanız bu merdivenleri çıkıyorduk. Ve ilk defa normal bir insan, yani küçükler ve biz dışında büyük olarak, yetişkin bir birey olarak normal bir insanı gördük. Hocam selamünaleyküm. Ee, ben ne yapacağım şimdi? Dur, şuraya bir şey atmayı deneyelim. Şunu atabilir miyim oraya? Deneyelim bakalım. Tamam, güzel. Ee, geldiği anda beni bulmasın diye. Yani bir anda kapıda biri gelirse diye. Ha tamam, boş, güzel. Nice. Oo, bunu da bitirdik, güzel. Yeni son bölüm. E, yok lan, son bölüm değil. Kaç boss var lan? Kaç boss vardı? Son bölüm mü lan yoksa? Yanlış mı saydım ben? Şeyi hallettik, bunu hallettik. dört başarım vardı yanlış görmüyorsam. Sanırsam bu son boss. Hocam siz nesiniz? Kuklalar var. Sanırsam bu ablamız bir terzi. Yani sanırsam. Bu bir tahmin. Ve her yerde göz var. Niyeyse birazcık hafif bir ürkmedim değil. Yani aha, bize anahtar lazım. Yine başladık anahtar aramaya. Hadi bakalım. Gidelim. Heh. İşte şimdi yandık. Oğlum her yerde niye göz var ya? Neydi o? Röntgen gibi ya. Aha. Şimdi bir de girdiğimizde içeri piyano çalıyorsa kadın, bu kadın psikopattır. Şarkı söylüyor. Kadın psikopat. Kadın psikopat kız. Gene tık. Kadın kırık aynayla makyaj tazeli. Şey, bana saldıracak mısın? Abla Jedi çıktı. Abla Jedi çıktı hocam. Ben şimdi bittim yani, altıma yani hafiften bıraktım. Abla Jedi. Hadi diğerleri önceden kaçabiliyordun tutmasından şeyinden falan filan. Abla Jedi yani seni gördüğü anda öldün, bitti. Yandık yandık öldük. Abla son Jedi çıktı. Hocam her şeye hazırdım ama Jedi'ya da değil yani. O kadar da değil yani. Ablanın telekineze güçleri var. Şimdi biz ne halt yiyeceğiz? Abla bizi her türlü fark ediyor.
Şunu açabiliyor muyum? Bak bence dolabı açabilirim. Bir deneyelim. Tut oğlum. Tut kızım. Çek. Kapağı çek. Dolabı düşürelim. Ya da şuradan bak. Sakin sakin. Makyaj yapıyor sanıyordum. Meğerse saçını düzeltiyormuş. Sakin. Bak fark etmedi bu sefer. Kadın psikopat beyler, dağılın. Vallahi seni beni gondikler, bu telekineze gücü var bunun. Bir hık yaptı mı kık gideriz yemin ediyorum. Ablacım selamünaleyküm. Sen hiç şey yapma, ben alt kapıyı açıp kaçacağım. Yani evimi evi soymayacağım. Ben gidiyorum. Senin benimle bir alakan yok. Kadın psikopat. Kesin anahtarı bir yere asmıştır bu. İnşallah çakmak sesini falan duymaz yani, o kadar da değildir ya diye düşünüyorum. E anahtar nerede baboli? Anahtarı görmedim ben. Yok koşma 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 şimdi. Bak büyük ihtimalle şu vazonun içerisinde anahtar var. Yani çünkü başka hiçbir şey yok yani odada. Şimdi bu vazoyu iteceğim, yatağın altına kaçacağım. Yani şöyle it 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 it. Evet bak doğru bilmişim. Şimdi ablacığım e, nacizane rahatsız etmek gibi olmasın, gelip şuraya bir, bir kontrol edip bir halt olmayıp geri gider misin? Dur. Müziği açacağım biraz. Kadın şarkı söylemeyi kesti. Kadın şu an şarkı söylemiyor. Bu hiç iyi bir şey değil. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin sakin. Şunu al. Ses çıkarma. Ses çıkarma, kırarım kemiğini. Abladan önce ben telekinezeyle boğarım seni. Adını da tam söyleyemiyorum zaten. Ablacığım şey e, selamünaleyküm. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Sadece evden yürüyüp gitmek. Başka da bir şey istemiyorum. Aha. Bir dakika. Beyler abla yok. Beyler abla yok, yandık. Abla yok, yandık. Aha, şimdi naneyi yedik. Şimdi şu bebeği kırmak istiyorum. Şunu bir dakika şöyle koyalım. Tutun şuraya. Şuraya atla camın önüne. Aynen aynen. Tut, çek kendini. Al şu bebeği. Şuraya doğru pasta. Tamamdır. Güzel. Bu bebekleri gördüm ya da kırıyorum yani. Gördüklerimi alıp kırıyorum.
Allah belanı, öyle kukla mı olur abla sandım senin ben ağzına vurayım ya. Ruhumu çıkardım burada ya. Gözlerim bir gitti geldi, fal taşı gibi açıldı ya. Senin gibi kuklanın ben ağzına vurayım. O nasıl kukla be birader yani. Ablacım sen alt katta mısın şu an? Bak hala müzik mırıldanıyor. Ben ya da ben delirdim, bana mırıldanma sesi geliyor Allah'ım. İnşallah birinci seçenektir, yoksa delirmek istemem. Tamam dur, bırakabiliriz hocam, hadi gidelim. Sat gitsin, sat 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 koy. Ananı avradını. Daha da ananı avradını. Ablanın süper güçleri var. Koş. Ananı avradını fark etti. Fark etti, kaç. Abla gelme. Abla lütfen. Koş. Koş. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Koş. Koşamıyorum da. Koş. Şimdi kuklalardan birine dönüşüp dönüşüp gelir yanıma ışınlanır. Zaten kuklalara da çok benziyor kadın. Aha bak burada meydan muharebesi olur hocam. Bak çok açık bir alan. Kadın şimdi yeri kırarak gelir bak. Hiç güvenmiyorum. Şu abla mı lan? Kafası dönerse eğer odur. Dönmedi, tamam. Sadece ambiyans içinmiş. Ha dur. Al şunu hadi. Ambiyans ambiyans altımıza attık hocam yani, böyle şey mi olur? Kadın hem Jedi hem uçabiliyor hem bağırıyor hem şey yapıyor. Yani karışık var mı? Var, yükle hocam yani. Hocam şunu tutup açar mısın? Bence bu açılan bir şey. O zaman üstüne çıkalım. Bu ne? Ne bu? Kadına karşı mı kullanacağım? Silah mı bu? Başka da bir seçeneğim kalmadı yani. Büyük ihtimalle abla geldiğinde bunu tutacağım. Medusa gibi kör olacak. Çünkü farkındaysanız kadın şey kullanmıyor. Aha. Gel ulan. Allah avradını. Hocam son Japon fight'ı gibi bu ne? Işığa git, ışığa git. Işıkta bir halt vardır. Bak kendine. Bak bu sensin. Kendine gel. Sarı kendine gel. Aynayı al, aynayı al. Çabuk aynayı al. Devam et, devam et, devam et. Karanlıkta kalırsak ölürüz.
Hadi bakalım nereden geliyorsun şimdi? Bak bu sensin, kendine gel. Bak ağza vurdum Medusa'sı seni. Yürü. Yürü. Kırık ayna. Kırık ayna diye hakaret mi olur? Koş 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 koş. Hadi bir iki kere daha vuralım. Büyük ihtimalle bu son. Hocam dalga mı geçiyorsun? Hadi. Hadi yürü. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Ağzına vurdum. Ölüyorsan öl artık be. <laughs> Japon fight'ına çevirdiniz hocam burayı ya. Nereye gideceğiz? Işık nerede? Son ışık. Gel bakalım son Jedi. Ağzına vururum seni. Lan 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 lan. Oh. Son saniye. Son saniye. Vallahi dönemedim, anlamadım. Beynim yandı. Hocam beş kere vurdum neredeyse ya. Bir öl artık. Yok ol lan. Yok ol. Yürü kafir. Kalk ayağa, ayağa kalk. Ayağa kalk. Hızlı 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 hızlı. Al şunu. Hazırda bekle. Geldi geldi geldi. Yapıştır yapıştır yapıştır. Sıfatsız. Yere. Ağzına vurdum. Kalk la kalk. La Cevdet kalk. <laughs> Nazif kalk kalk. Ö S S'yi kaçırdın. Hadi. Hadi Nazif hadi. Kalk. Kalk kız. Aha. Sakın bana onu yiyeceğini söyleme. Şişkolardan farkın yok derim. Vallahi kadını yiyeceğiz. Kadından ne istedin lan? Cevdet. Aa, kolum.
Ulan karakter de sakat, ben de sakatım, bu nasıl iş? Bacım ver bir boyun. Saldır. Kemir. Isır. Kanırt. Artık yamyamız. Evet arkadaşlar. <laughs> Sarı bir yamyam. Kadını yedi. Kadını yedi yani. Oğlum kardeşim son Jedi mi olacağız? Bu nasıl bir şey? Bir anda biz uçmaya başlıyoruz değil mi? <laughs> Artık sen sıçılmış kişisin. Hocam artık bir şey yapabilir miyim? İzin var mıdır? Ekranı birazcık daha küçült küçült. Zaten hiçbir ekran büyük değildi. Aa, bize dönüyor. Ne bakıyorsun lan? <laughs> Eee hocam aynen devam. E sağ sol. Ne oluyor lan? Bir yere gidiyoruz sanırsam. Aynen bak bir yere gidiyoruz. Trende miyiz lan yoksa? Yok, asansördeymişiz. Aha. Son an Ekim biz olduk. Ananı avradım, ışıkları patlatıyor. Önümü görmüyorum, ışığı patlatma lan. Biraz hızlı yürüsen. O neydi lan öyle? Gene tıkın tıkın. Ananı avradını. Boynunu kırdı. Bak hele bak bak. Ağzına. Devam et. Yat artık. İkiniz birden. Artık milat benim. Zaman benim zamanım. Yıkılın lan develer.
Aç gözlüler. Geberin. Aç kapıyı. Ulan keşke şeyler de gelseydi. Aşçılar da. Onları da kırsaydık boynunu. Bitsin bu tutsaklık. I like to move it, move it. I like <laughs> Hadi bakalım. The Lady Quarters. Vay be. Ben neyi bekliyorum hala? <laughs> Ha, bizim küçükler geldi. Kapıyı mı kapatacaksınız lan? Ha yok, özgürlük. Ha tamam, anladım. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Aa doğru. Bu şeyden sonra tamam buldum. Hadi hocam bitsin artık. Ne oluyorsa olsun, anlamadım ben. Ay belim ağrmış. Ay. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Evet. Güzel oyundu. Eğlendik. Yeri geldik. Karakterin psikopatlığını gördük. <laughs> Yeri geldi bağıra çağıra kaçtık. Yeri geldi bizi yedi milyon kere yediler. Yeri geldi bizim tutup bağırsağımızı çıkardılar. Yeri geldi boynumuzu kırdılar. <laughs> Yani yeri geldi taş altında kaldık. Yeri geldi bildiğin kasabın eline düştük. Yani gördüğünüz gibi garip bir maceraydı. Ee, Little Nightmare bir burada bitmiştir. Şimdi diyeceksiniz ki iki oyna oynayamam, bilgisayar kaldırmıyor. Neyse. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız, yani böyle Moonlight, Little Nightmare bu tarz oyunları seviyorsanız beğenin ya da izleyin. Ben anlarım zaten. Çekmeye devam ederim. Neyse, buraya kadardı. Hadi görüşürüz. Tabii ekstradan bir şey olursa videoyu devam ettireceğim. Şimdilik durduruyorum. Hadi bay. Evet arkadaşlar. Sonda şöyle bir şey var, varmış sanırsam. Bir dakika.
Bir sahne bekleyin. Şu an arkadaki müziği kapattım. Bir sahnenin gelmesi lazım. Evet. Ve Little Nightmare burada bitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.